Türkiye'nin deniz güvenliği ve sınırlarının korunması konusunda önemli bir yere sahip olacak Açık Deniz Karakol Gemi serisinde çalışmalar hummalı şekilde ilerliyor. Açık Deniz Karakol gemilerinden TCG Koçhisar'a son olarak ana makineler, dişli kutusu ve elektrik tahrik motorları başarıyla yerleştirildi. Serinin ilk gemisi TCG Akhisar'ın ise bu sene içinde denize indirilerek Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmesi bekleniyor. İlk Açık Deniz Karakol gemisinin denize indirilmesinden kısa bir zaman sonra ikinci gemi TCG Koçhisar'da sulara indirilecek. 21 gün kesintisiz görev icra edebilecek gemiler 76 milimetrelik baş topuna ve helikopterlerle insansız hava araçlarının kullanımı için helikopter pistine sahip olacak. Milgem ada sınıfı korvet tasarımı baz alınarak geliştirilen Açık Deniz Karakol gemileri daha sade silah ve sensör yüküne sahip. Ancak istenildiğinde silah ve sensör yükünün arttırılması modüler tasarımı sayesinde mümkün olacak. Ve gemiler istenilen takdirde bir ada sınıfı korvetten daha fazla silah yüküyle teçhiz edilebilecek.